Otlar fena. Çiçek açmış meyveler. Lahanalar da çiçek açmış. Tamam olmuş. Şurada komşunun meyveleri çiçek açmış maşallah. Cevizler de şöyle çiçek açmış. Daha yaprak olmadı. Şöyle. Şu yaprakları da daha temizleyemedik. Şuradaki otları temizledik. Fındıklar da hazır nazır. Aha otları bırakıyor. Aha da böyle. Şuradaki duvar da yıkılmış. Şu odunlar kesilecek. Ağaçlar, bu da ayva ağacı. Armut ağacı çiçek vermiş. Aa, kiraz ağacımız. Vişneler daha yeni çiçek açacak. Şöyle. Vişneler yeni çiçek açacak ama kiraz ağacı çok güzel çiçek vermiş.